Siz ne yiyorsunuz? Tavşanlar. Ha?
Havuç.
Havuç mu? Kapı çalıyor.
Size var ya ne anlatacağım inanamazsınız yani. Yolda bir tane adam gördüm. Adam mıydı? Ne anlayamadım yani.
Hoş geldin.
Hoş.
La dur bir sakin ol.
Çok korktum.
Bir dakika sakin.
Adam peşime takıldı ama.
Gel bir dur içeri gir la.
Başlamadın mı daha?
<laughs> Söyle.
Yolda bir tane adam gördüm.
Ha?
Amanın böyle bir kravat neyin taktı, şok oldum. İlk defa öyle bir şeyle karşılaştım.
Nasıl bir şeydi? Normal yani kravat herkes takabiliyor.
Ama kravat, şimdi kravat var bir de böyle bir şey takmış böyle. Elim ayağım titredi, peşime takıldı. Sonra telefonla konuşurmuş gibi yaptım. Öyle işte, ay inşallah Allah'ım yarabbim çok korktum ya.
Kapı çalıyor. Aç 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 aç. Allah.
Geldi. Böyle peşime takıldı. Git git git. Ay.
<laughs> Yine mi geldin ya? Kız yolda seni...
Ben bunu tarafa diyordum.
Kız yolda seni görmüş korkmuş. Sen niye geldin?
Siz kaç gündür neredesiniz?
Niye geldin ya?
Evde yokuz demedim ben sana. Gelme demedim mi? Niye geldin?
Kaç gündür geldim evde yoktunuz. Bu ne? Kimin bu kimin bu kimin bu kimin?
Benim o. Git sen kimsin ya?
Bu kim bu? Bu geçen yoktu.
O benim kızım da.
Ee?
Sen, sen niye geldin?
Uf. Ya, ya şu kızı şuraya tuttursana yanıma.
Esma otur gel otur. Şuraya bir oturun. Sakin.
Dokanmayacaksın ama. Dokanma. Otur. Sen otur, ben oturacağım. Ben şuraya oturayım.
Sen...
Çoraplarını pazardan mı aldın?
Ay Allah'ım çoraplara bak ya Rabbim.
Ben bunu balkondan gördüm de peşine düştüm. Bu da buraya geliyormuş. Baktım sizin ışıklar yanıyor.
Canım sen geceliklerle niye geldin?
Bu ne ya?
Ne bileyim?
Bu ne ya?
Geceliklerle gelmişim farkında mısın? Allah'ım dona falan bak ya Rabbim.
Vallahi mı?
Çocuklar bile gülüyor sana, görüyor musun?
Çoraplar.
Çok güzel çoraplarım var.
Çok güzel değil mi benim çoraplarım?
Hiç güzel değil. Ya git ya.
Bu değişik ya.
<laughs> Doğumu değişik sen mi?
Bu değişik.
Sen niye geldin gene? Ben sana demedim mi? Evde yokuz gelme diye.
Ben size demedim mi? Geleceğim diye.
Düğüne gitmedin mi sen?
Sen bizi niye bıraktı gitti?
<laughs> Ben dedim ama evde yokum gelme dedim. Gideceğim dedim.
Geleceğim dedim.
Düğünde ne yaptın? Düğünde onu anlat.
Dün de oynadım.
Nasıl oynadın? Göster bakayım.
Sazımla oynadım.
Seni düğüne nasıl aldılar? Ya şu kılığına bak ya.
Sana şaşırmadın mı bu halini görenler? Bu halde mi gittin yoksa sen düğüne?
Ne giydin düğüne?
Yok ya bu halde gitmedim. Bu halde gider miyim? Bu halde.
Bu aldı gitmedi ya.
Ben bunu balkonda gördüm de geldim. Bir de baktım sizin ışıklar
Sen Sapık mısın ya? Niye benim peşime takılıyorsun ya?
Ama sen çok güzelsin.
Ya git ya.
<laughs> Sen çok güzelsin diyor. Hop.
Baktım oradan peşine düştüm geldim.
Hop. Kızın senden aklı çıkmış.
Ya ben güzel.
Hı, neredesin sen? Hı.
Ben güzel değil miyim?
Sen çok güzelsin. Sakallara falan bak Allah'ım ya.
Ben beni bulamadım.
Kravata bak.
Ben
Yalnız sen öyle mi yatıyorsun? O geceliğin üstünde o kravatın ne işi var? Şu çorapların haline. Rezilsin.
Kravat benim hobim.
<laughs> Hobim mi?
Evet.
O ne? Ay cahil.
Kırmızı kırmızı.
Ne kadar cahilsin sen bir de.
Kırmızı kırmızı.
Bir de cahilsin.
O kravatı takım elbisenin.
Hem çirkinsin.
Ben sana güzel diyorum, sen bana çirkin diyorsun.
Hem çirkinsin hem cahilsin.
Ya şuna bir şey der misin lütfen?
Düğünde nasıl oynadığını göstersene.
Öyle.
Nasıl olur?
Ya burada oyun havası yok. Halay yok. Ben nasıl oynayayım ki?
Açamam oynamasın. Düğünde var mıydı?
Dün de vardı.
Nasıl oynuyorlardı?
Çok güzel oynuyorlardı. Böyle, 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 böyle.
<laughs>
<laughs>
Böyle oynuyorlardı.
Ya siz niye böyle insanları evinize alıyorsunuz ya?
İki gündür başımıza bela oldu. Geçen gün de anam bir kapı çalıyor.
Sen burada yoktun ki, sen niye geldin?
Gelirim. Bura benim evim.
Bura artık benim evim.
Senin evin falan değil. Nerede senin evin?
Evet benim evim ya.
Milletin peşine takılıyorsun geliyorsun.
Gelirim ben. Ben gelirim. Ben artık buradan gitmeyeceğim.
Git ya.
Artık burada benim koltuğum. Ben burada yatar kalkarım. Gitmiyorum. Gitmiyorum. Gitmiyorum ya. Ya şuna bir şey der misin?
Çocuk haklı.
Gidemem. Ben buradan git.
Gitsin değil mi oğlum?
Bak bak hepimiz hepimiz burada seni istemiyoruz. Hepimiz istemediğimiz için oy
Burnumu gördün mü? Küçülttürdüm sen gelmeyince.
Küçüldü burnun.
birliğiyle seni yolluyoruz.
Evet.
Anladın mı? Git bu evden. Çünkü tipin gerçekten çok
Ben evden gidiyorum.
Değişik değişik.
çirkin.
Değişik.
Pipet aldın mı pipet pipet?
Pipet mi?
Evet.
Almadım.
Niye ya?
Ne yapacağım pipeti ya?
Ya ben burada çay içemiyorum, su içemiyorum, kola içemiyorum, hiçbir şey içemiyorum.
Gelirken getirseydin pipetini. Niye getirmedin?
Ama burada pipet lazım. Bak burada çay içemem, su içemem.
Tamam bir daha gelirken getir ama bir daha gelme lütfen. Lütfen gelme.
Bir daha gelir. Ben gitmiyorum ki, bana ne ya?
Gel.
Bu kız buradayken gitmem.
Gitmiyorum diyor. Ya sana ne, o benim kızım, sana ne?
Ben de bu evin adamıyım artık.
Ben artık bu eve gelmeyeceğim eğer buraya gelirsen.
Yo işte bile. Aç kimliğini bakalım nüfusuna.
Kim?
Sen.
Kimlik mi?
<laughs> Allah'ım hiçbir şey yok mu? Ne?
Ana! Benim pantolonu almamışım ki.
<laughs> Sen pantolon giymeyi unutmuşsun.
Pantolonu yerden. Şunu gönder de alsın da gelsin.
Nereye göndereyim?
Benim eve.
Senin ev nerede?
Hemen karşı karşı.
Karşı mı?
Evet.
Bir de burada mı oturuyorsun sen?
Evet.
Aman ya.
Artık kimliğini alsın da gelsin ne alırsın.
Ben çocuğumu hiçbir yere gönderemem. Git kendin al. Hayır, git kendin al.
Senin şu tipinde nasıl kimlik aldı?
Tipimde ne vardı kimlik almayayım ya?
Yarın sakın gelme, evde yokuz. Bak baştan söylüyorum.
Ben gitmiyorum ki, bana ne ya?
Gitmiyor. Pipet yok ya, aç kalırsın açlıktan da ölürsün sabaha kadar.
Bana ne? Ben buradan yine yerim. Zorla yerim. Kaşıkla
Sığmaz orada.
Sana yemek veren kim ya?
tıkarım onu. Kime?
Sana.
Annem aç değil ki.
O zaman ne pipet falan istiyor?
Su.
Su da içme, boş ver.
Su bu şapşik ya.
Sen nesin ya? Şu tipine bak ya.
Kaşık ya. Yemek pipet.
Senin Üşümüyor mu böyle?
Demek, demek ki dertleri yeniyor.
Sen üşümüyor mu böyle?
Allah'ım.
Kim?
Sen.
Geceliklerle gelmiş ya.
Ya bir de bunun peşine düştük de geldik ya. Bunun konuşmalara bak.
Kızın aklı çıkmış senden. Sokakta görmüş, eve dar düştü.
Bak hala elim ayağım titriyor benim.
Ama var ya bir beyaz eşarp gördüm. Ben de hayalet görmüş gibi peşine düştüm geldim. Bu canavar nereye gidiyor dedim.
Her canavarın peşinden gidiyor musun sen?
Tabii.
Niye?
Ama sonradan lambanın altına gelince baktım ki bir güzel kız. Peşine düştüm. O da bizi buraya geldi.
Bizim burası oluyor.
<laughs> Bizim buraya diyor ya.
Nerede?
Benim, benim.
Farkında mısınız ya? İkiniz için de bura benim evim bura.
Ya burayı var ya buraya. İlk ben keşfettim bu evi. Sana ne oluyor?
Ben yıllardır buradayım ama.
Olur mu sen de? Ben kaç gündür Tuğba'nın peşini bırakmıyordum ki.
Ay, şu tipine bak.
Bir de var ya bana söz verdiler kaçmışlar. Evden niye kaçtınız?
Ben sana söz vermedim. Evde yokuz gel.
Benim kapıdan çıkarken demedim mi sana?
Gelme dedim. Gelme, evde yokuz dedim.
Ama sen bana dedin ya nasıl oynayacağını göster demedin mi?
Gelme dedim. Evde yokuz dedim sana.
Demedin mi ya?
Çıkmış gene gelmiş. Bile bile evde olmadığımızı.
Hepiniz orada oturuyorsunuz. Benim buraya yanıma niye kimse oturmuyor?
Ötür Esma, geç yanına şunu.
Bu ne ya? Hiç çok itici. Neyse bak seninle bir şey konuşacağım.
Çoraplarımı beğenmedim mi? Bak peşinde. Çoraplarımı beğendim beğenmedim mi?
Sen sıkıntı çorapların değil, sıkıntı sensin. Bak bu insanları rahatsız ediyor. Neden buradasın sen?
Ya şuna söyler misin lütfen? Ben kimseyi rahatsız etmiyorum.
Bak sakalı çek elini falan. Sakalımın kılı düştü.
Ya!
<laughs> Ay sakalı da düştü Allah'ım.
Sakalım aldı! Ya kapattı ya!
Hayır senin sakalın zaten şey düşmüştü. Ben sana yardımcı oldum.
Ya!
Sakalın rengi ne güzel senin. Kravatının rengi gibi.
Ya sakalımı koparttı!
Sakalın da turuncu.
Ben ona kaç aydır uğraşıyorum. Kaç aydır?
Bak.
Ya bir de telefonu falan çalıyor ya. Ya şuna söyler misin?
Ne söyleyeyim ona?
Telefonu falan kapatsın. Otursun yanıma bak. Çoraplarımı beğenmedin değil mi?
Çoraplarını beğendim.
Evet bak sevgilim bak.
Hangi tarz, hangi, hangi mağazadan aldın?
Birini,
He?
Anne.
birini bir balkondan çaldım.
Bir de hırsızsın sen.
Ne? Kimin balkonundan çaldın?
Birini de bir balkondan çaldım.
Evi kontrol edin. Vallahi bu çalar bir şeyinizi.
Bak.
Ne çaldı? Buradan ne çaldı?
Bir dahaki sefere zaten sen bana kapıyı açma. Ben biliyorum bu evi.
Ne yapacaksın?
Ben biliyorum.
Ne yapacaksın? Hiçbir şey yapamazsın ki çünkü eve giremezsin.
Görürsün. Görürsün.
Vallahi polis ararım bak.
Evde kapıda alarm var, alarm, eve girdiğin anda ötmeye başlıyor.
Sen benim sakalımı niye koparttın ya?
Ya ne kadar çirkin senin sakalların ya.
Ya şuna bak ya. <laughs>
Hadi git de yap sen sakalını, yürü. Git.
Kim ya?
Git sen.
Giderim bak.
Git. Beni mi tehdit ediyorsun?
Ben içeri gider yatarım.
Gelme bir daha da lütfen. Nereye ya?
İçeri.
Hayır, içeriler müsait değil, gidemezsin. Yat.
Ya çocukla bir şey der misin?
Ne diyorsa benim oğluma?
Bir şey de ya.
Hayır.
Sakalıma bak, kız sakalımı koparttı ya.
Gidiyor mu?
Gideyim mi?
Hah, çocuk git dedi.
Ya gitmeyin ya.
Ya git ya.
O zaman bu da önce çıksın.
O niye? O gitmiyor ya. Biz onunla kahve içeceğiz.
Yok ya. Yok, bana ne? Bana ne? Bana ne? Bu da çıksın o zaman.
O onunla kahve içeceğiz.
Kim ne?
Tamam hadi ben gidiyorum.
Hayır hayır sen gitme otur.
Hadi ben gidiyorum. İlk sen çıkacaksın ama kapıdan.
Kız manyak sana.
Bana ne ya?
İlk sen çıkacaksın kapıdan.
Bana ne?
Ya sen çıkacaksın kapıdan ya.
Ya çıkma, bana ne ya? Bana ne?
Ya bunu niye alıyorsunuz eve ya?
Hadi hadi. Kız korkuyor senden, hadi git.
Git ya.
Lan çıkma.
Git bir daha da gelme, yürü.
Tamam ben kendim çıkarım, kafayı bilmiyor mu ya?
Tamam hadi çabuk git.
Gidin ya.
Tamam hadi.
Şu kapıyı örteyim mi?
Oturun geçin. Ha?
Kapıyı örteyim mi?
Örtme sen, biz gittiğine emin olalım. Sen dışarı oradan oradan yol orada.
O hala oturuyor.
Sen çıkacaksın sonra ben geleceğim.
Biz onunla kahve içeceğiz. Git yürü.
Aşağı ışığın altında buluşalım.
Hadi git. Oh be.
Ay bu ne ya?
Gitti şükür.
Ben geldim.
Allah'ım gitsene. Çık çık gel. Çık dışarı. Çık. Çık.
Ya.
Git. Hala geri giriyor.
Ya git.
Git.
Ya git. Bir daha gelme tamam mı?
Oh be sonunda kurtulduk.
Bir daha gelme.